Pekala bu etkinlikleriniz mesela diyelim ki dalgıçlık.
Hı.
Herhalde ilk anda kişinin kendi teçhizatı olması gerekmiyor veya ne bileyim hani biraz evvel bahsetmiştim işte bu sizin yaptığınız faaliyetlerin birçok yamaç paraşütü diyelim veya dalgıç diyelim veya yamaç paraşütünden bahsedelim.
Tabii. Hı hı.
Ben bunu meraklıyım ve bu sporu yapmak istiyorum. Herhalde ilk önce kendimin olmasına gerek yok.
Hı hı.
Veya diğerlerinde de aynı örneği verebiliriz herhalde, değil mi? Mesela dalgıçlıkta olsun, diğer etkinliklerinizde olsun.
Kesinlikle. Şimdi orada eğitim aslında Güliz Hanım'ın yanında artık sürçülisan edersek affola. Eğitim kanatları, işte eğitim teçhizatları var.
Hı hı.
İlk gelen misafirlerimiz bunlarla işi öğrenmeye, meselenin özüne yaklaşmaya başlıyor. Daha sonra tabii var bizde.
Derneğinizde, pardon derneğinizde var yani bunlar sizin. Tamam.
Mesela paintball oynaması için adamın paintball silahı, kıyafeti getirmesine gerek yok. Hepsi mevcut bizde. Yamaç paraşütü için eğitim kanatlarımız var. Güliz Hanım daha iyi anlatacak onu.
Hı hı.
Olta balıkçı için bizde yedek oltalar var yani. Hani bir vatandaş sevecek mi bu işi, sevmeyecek mi? Onu bir kontrol ediyoruz tabii ki. Bunun bir kere daha isteyip istememesini de sonradan alıyoruz feedbacklerle. Bir daha ne zaman gidiyoruz diyor. Bir daha ne zaman olacak diyor mesela. O işi, sporu sevdiğini anlıyorsunuz. Ama mesela teknenin tuttuğu birkaç arkadaşımız var. Geçmişte aktivitede. Onlar da beni bir daha götürme, ben karadan uzaklaşmak istemiyorum diyor mesela. Yani buna benzer bir dünya denklem var ama insan ancak ve ancak bunu yaşayınca bilebiliyor.
Evet, doğru söylüyorsun.
Tecrübe etmesi lazım. Hepsini, bütün sporları. Ha, ama şunu da söyleyelim. Mesela olta balıkçılığını çok haz almayan bir arkadaş rafting'de müthiş keyif alabiliyor. Yani o da suda yapılan bir spor.
Tamam. O sağladığınız kolaylık da güzel yani.
Hı hı.
Pekala, bu faaliyetlerinizin Denizli'de yeterince ilgi gördüğünü düşünüyor musunuz? Amaçladığınız yerde misiniz? Daha yapmak istediğiniz şeyler var mı? İnsanların ilgisini çekmek anlamında.
Tabii var. Tabii. Bakın mesela şimdi bizim bu araziden bahsettim. Onu çok iyi açamadım belki.
Hı hı.
Bu araziyi iyi planlayabilirsek biz Denizli olarak, Adrenalin Derneği olarak Denizli'yi hem uluslararası arenada hem de ulusal arenada çok ciddi bir merkez haline getirebiliriz. Doğa sporlarında. Yani off-road pistiyle Ninja Warrior pisti yapmayı hedefliyoruz mesela. Hani herkesin bildiği bir program, televizyonlarda yayınlanan. İnsanların hafta sonlarını, haftada işte o monotonluktan kurtarmamız gerekiyor. Streslerini almamız gerekiyor yani. Aynı iş hayatında bizler de zorlanıyoruz. Planlarımız arasında Denizli'nin bu işe çok daha Fazla ilgi göstermesi tabii ki var. Yani bununla ilgili çalışıyoruz. Yani bugün puanlama belki yanlış olur ama %10 mertebelerinde bile değiliz yani. Hani o bile çok iyi bir oran.
Yani daha yapmanız gereken, hedefinize ulaşmak için daha yapmanız gereken şeyler olduğunu söylüyorsunuz.
Hedef kitlemiz tabii. Kesinlikle evet.
O bahsettiğiniz alanda bayağı hatır sayılır bir rakam değil mi? 73 dönümden bahsettiniz değil mi? Arazinizi.
Normalde evet, bir derneğin böyle bir alanının olması yadsınamayacak güzellikte bir hikaye. Doğru planlayabilirsek gerçekten belki de hani biz İstanbul'a Formula 1 F1 için gidiyoruz ya.
Hı hı.
Belki İstanbul bize bu sporları görmeye, izlemeye gelecek yani.
O zaman bizi çevre illerimizde de biliyorsunuz bizim kanalımız hem uydudan yayın yaptığı için çevre iller de bizleri izliyor.
Tabii ki. Biz hepsini davet edelim.
Evet, yani bu vesileyle onları da davet etmiş oldum.
Bize hafta sonu şenliğimize mesela Kütahya, Eskişehir, Aydın, tüm Ege bölgesindeki hemşerilerimizi de ya da bölgedaşlarımızı da davet edelim ki onlar da bizimle tanışabilsinler İnşallah.
Evet, evet. Pekala, sizden başka Adrenalin Derneği anlamında dernek var mı Denizli'de, biliyor musunuz?
Benzer dernekler var. Lokal mesela Bisikletçiler Derneği var. Dendof var. Bildiğimiz kadarıyla. Ama bunları bir tek spor üzerine branşlaşarak yapıyorlar. Bizim derneği aslında tüm bu sporları toplayan büyük bir çatı. Biz onlarla da çok iyi ilişkiler kurmaya çalışıyoruz. Yani bir bisiklet aktivitesi yaptığımız zaman Bisikletçiler Derneği'ni doğrudan davet ediyoruz zaten. Bu aktivitenin içine almaya çalışıyoruz ya da beraber organize etmeye çalışıyoruz. Bir offroad etkinliği varsa tabii ki Dendof'la yapmaya çalışıyoruz bunu.
Yani nasıl oradaki şey çalışma şeyi iyi mi? Yani şu anda istediğiniz şekilde mi?
Genel itibariyle tabii başarılı sonuçlar aldığım çok aktivite var yani.
Çünkü ben onu Doğa derneklerinde izliyorum. Onlar bu konuda oldukça iyiler. Yani bazen ortak hedeflere beraber gidebiliyorlar.
Aslında şöyle diyelim Mehmet Bey, o yapılan sporlarda mesela Güliz Hanım çok da iyi anlatacak onu.
Ortak bölgeler, ortak çalışma yapabiliyorlar.
Yamaç paraşütü yaparken bir yardımcı arkadaşının ona ufak tefek yardımlarda bulunması gerekiyor. İşte güvenlik kemerini takması gerekiyor, arkadan kanatlarını açması gerekiyor.
Evet, kesinlikle.
Paintball'da bir arkadaşın diğer arkadaşı giydirmesi gerekiyor. Otomatikman sizde o kardeşlik duyguları falan da istemeseniz de öne çıkıyor. Doğa derneklerinin işbirliği içinde olmasının temel sebeplerinden bir tanesi bu. Atıyorum 20 tane arabayla offroad'a gittik. Ciddi bir parkurumuz var. Zor diyelim. Kolay olmayan bir parkurumuz var. Bu parkurda araçlarımız arızalanırsa anlayan bir iki kişi gelecek, yardım edecek size. Yoksa kalırsınız orada yapayalnız.
Pardon, offroad demişken offroad'un biraz böyle anlaşılabilir, hani daha Türkçe şeyle onu nasıl diyebiliriz?
Valla işin erbabı olmamama rağmen cevap vermeye çalışayım.
Yok yok, halkımızın hani ne bileyim daha kolay anlayabilmesi açısından söylüyorum.
Offroad 4x4 jiplerin, evet, arazi araçlarının Doğada biliyorsunuz bizim araçlarımız asfaltta gidiyor.
Jiplerle
Offroad araçlar için asfalta ihtiyaç yok. Yani 45 derece, 50 derece meyilli yollara bile tırmanabilen araçlar bunlar. Kayalarda gidebilen, çamurlarda gidebilen araçlar. Macera sevenler için bir tutku. Evet.
Tamam. Jiplerle bir nevi bir doğa şeyi,
Gezisi, seyahati.
doğa şartlarında her türlü şartlarda gidebilen araçların yaptığı bir gösteri.
Aynen. Evet.
Yani ne bileyim çamurlardan geçecekler, işte tepelerden aşacaklar. Tabii ki sizin şu anda böyle bir imkanınız olmayabilir ama buna benzer bir gösteri yapacaksınız herhalde yani, değil mi?
Hayır. Şimdi offroad'da da meseleyi hani özellikle günümüzde biliyorsunuz bu doğa sporları çok ekranlarda da yer alıyor Mehmet Bey. Birkaç türlü sporu, yani birkaç üslupla yapma imkanınız var. Bir tanesi şu. İşte 15-20 arkadaş bir araya geldiniz. Belli bir parkurunuz var. Atıyorum şimdi. Buradan Çamlık'tan çıkıp Kızılcabölük'ten ineceksiniz ve dağ yollarından gideceksiniz. Bununla ilgili 20 kişilik bir ekip bu heyecanı 3-5 saat veya 6 saatlik bir süreçte yaşayabilirler. Ve parkuru aynen normal yolu kullanmadan dağ yolu kullanarak ve belki parkurunuzu zorlaştırarak o heyecanı, adrenalini daha çok hissetmek adına.
Normal yolu kullanmadan.
Bu birinci bir yöntem. İkinci yöntem, hazır bir pist vardır. Bakın bu Kızılcabölük şenliklerinde, Yatağan şenliklerinde falan offroad gösterilir oluyor. Planlanmış araziler üzerinde yarış, işte bu saniye yarışı olabilir, etap yarışı olabilir. Bu işi bilen arkadaşlar çok daha iyi dillendirecektir bunu. Sürçülisan edersek affola. Birkaç modelde bu işi yapabiliyorsunuz. Hani bizim 73 dönümlük arazimizde sabit, kendi hazırladığımız pistlerde bu iş yapılacak. Etaplarda yapılacak. Ama spor sadece o etaplarda yapılabilir bir kaydı yok tabii.
Evet.
Zengin bir perspektif var, yelpazesi var.
Ama siz bunu çok küçük bir örneğini bu şenliğinizde sergileme şansınız olacak yani.
Tabii. Tabii, tabii, tabii.
İnsanlarla en azından tanıştırma şansınız olacak.
Kesinlikle.
Bu etkinlikte, 23 Şubat'taki etkinliklerinizde.
Oradaki bizim 20 Şubat'taki etkinliğimiz şimdi doğal arazide yapıldığı için bu etkinlikler.
Hı hı.
İşte oradaki derede, tepede.
Çok küçük bir örneğini sergileyeceksiniz herhalde orada yani, değil mi?
Evet. Ama o küçük örnek bile insanı çok heyecanlı. Ben kendi adıma çok heyecanlanıyorum yani.
Tamam, heyecanlandıracağını söylüyorsunuz değil mi? Tamam, harika. Harika. Gülüz Hanım pekala. Yamaç paraşütünü denizde insanların öğrenme, yapma şansı var mı?
Tabii ki.
Yani eğitim açısından eğitimin alma şansı var mı?
Denizli tabii ki. Tabii ki var. Denizli bu açıdan aslında çok mükemmel bir yer. Coğrafi konumu çok iyi. Türkiye'deki çok iyi yerlerden biri. Çünkü birçok şehirlerden buraya eğitim almak için, eğitim vermek için gelen hocalarımız, arkadaşlarımız var. Çünkü şehre çok yakın, bir defa Pamukkale'de yapıyoruz genelde eğitimlerimizi. Birbirine çok yakın alanlar. Çünkü ilk önce yerde eğitim başlıyor. Düz bir alanda koşma. Sonra eğimli arazi, sonra küçük tepe, sonra yüksek tepe. Bunların hepsi birbirine çok yakın olduğu için ve İklim olarak da çok uygun olduğumuz için, çünkü çok fazla yağış görmüyoruz. Bizim için yağmur yağmadığı sürece, rüzgar şiddetini arttırmadığı sürece her halükarda uçabiliriz. O yüzden Denizli bu konuda çok şanslı aslında. Birçok arkadaşımız geliyor Denizli'ye. Yani Denizli en iyi yerlerden biri yamaç paraşütü için.
Şöyle diyebiliriz Mehmet Bey, dünyadaki en iyi pistlerden bir tanesi.
Hı hı.
Evet.
Öyle mi?
Pamukkale.
Evet.
Eğitim anlamında.
Çok iyi.
Yani o şeyi bir kere daha söyleyelim. Yani eğitimde biliyorsunuz basamaklar var, stepler var. Belki 6-7 stepi bir arada bulunduran dünyadaki en yerlerden bir tanesi yani Pamukkale.
Evet. Tek yer. Evet. Neredeyse tek yer. Evet, evet. Yani hani bunu karşılaştıracak olursak bir İzmir'e gittiğinizde eğimli arazi için atıyorum 40-50 kilometre bir yere gitmesi gerekiyor. Uçmak için başka bir yere gitmesi gerekiyor. Ama Denizli'de böyle bir şey yok. Çok yakın birbirine. Yani dediğim gibi konum olarak çok iyi. Pamukkale travertenlerin üzerinde uçmak zaten hem ayrı bir zevk hem de çok iyi termik ürettiği için. Burada zamanda yarışmalar da çok fazla yapılıyor. Dünya kupaları, yani dünya kupaları, hedef yarışmaları çok oluyor yani.
Evet, ondan da bahsedebiliriz.
Denizli bu konuda çok iyi, çok şanslıyız aslında. Hani Denizli halkı bu konuda çok bilinçli değil. Ve ben hani bunu söylediğimde aa Denizli'de yamaç paraşütü mü yapılıyor dediklerini çok duydum. Ama aslında mükemmel bir zenginliğe sahibiz biz bu konuda.